Görmüş olduğunuz gibi donmuş bir gölün üzerindeyiz. Şu anda lokasyon veriyorum. Van'dayız arkadaşlar. Birazdan elimdeki baltayla üzerinde bulunduğumuz bu donmuş gölü parçalayıp içerisine dalacağım. Bu normalde bu baraj gölü şu yukarıya kadar gidiyormuş bak, çizgilerden anlıyoruz. Eğime göre hesapladığımda ortalama burada 3,5-4 metrelik bir derinlik var. Buraya bir tane kazacağım. Bir de 50 metre ileriye bir tane kazacağım. Başlıyorum. Buz kalınlığı çok yüksek. 10 santim 15 santim derinlik var. Böyle aça aça gideceğim. Bununla da kalınlığı azalttıktan sonra aynen böyle deleceğiz acı. Derinliğe bakalım.
Oo.
Dibe değmedi. 4-5 metre var buranın derinliği.
Evet.
Ben 3 metre hesaplamıştım. Daha derin çıktı. Burada üzerimi değiştireceğim. Ve bu çılgın videoyu sizler için hazırlayacağız. Buz tutmuş bir gölün üzerindeyiz. Deliklerimizi açtık. Bütün ekip ikinci deliği açıp alttan alta geçmeme karşı çıkıyor. Umarım bir sıkıntı yaşamadan bunu yapabilirim. Hadi 1, 2, 3. Bir deliminenin doğum anı. <laughs> Bu da buz tutmuş.
Hocam tehlikeleri nelerdir? Sizce ne yapması gerekiyor?
Yani şimdi su sıcaklığı düşük olduğu için normalde kullandığı kıyafetler uygun değil bu suya. Genellikle 18 derece üstü sularda bu 2 milim kıyafetler kullanılıyor. Şu an 2 milim civarında bir elbiseyle dalacağı için muhtemelen donacak.
Üşüyecek mi 2 milimle?
Bunu giyince biraz üşüdüm. Dondum lan. Vallahi dondum.
Çok mu soğuk? Çıkaralım mı?
Buz, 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 buz.
Çıkaralım mı?
Bu kadar beklemiyordum. Bu kadar beklemiyordum.
Çıkaralım mı seni?
Girmişken deneyeceğim.
Ay karşıya gitmeyi deneme.
Girmişken deneyeceğim. Girmişken deneyeceğim hacı.
Hacı biz seni buradan takip edemeyiz bak.
İn çık aşağı gitme. Sakın.
Gitme, sakın gitme Abdü.
Orası açık mı?
Hacı bak buradan seni göremiyoruz. Nerede olduğunu tahmin edemeyiz. Hacım bunu yapma, tamam mı? Abdü yapmayacaksın değil mi?
Yapacağım.
Hiç görünmüyor ki abi.
İşte bu! Ah! Oğlum hiçbir şey görünmüyor lan.
Karanlık mı?
Alsana karanlık bak, GoPro'da göreceksin. Buz gibi. Ah! Ah! Ah!
Hadi seni çıkartalım mı?
Ah! Buz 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 buz. Ah! Karanlık. Normalde bir tur daha giderdim de. Şuradan şuraya geçerkenki hissettiğim duygular var ya. Dedim ki Abdi bugüne kadar yaşadın.
Nasıl korktun mu?
Hadi görüşürüz.